Evet dostlarım, herkese yeni bir günaydın mı? Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bana günaydın, sizlere merhaba. Bugün bir cuma günü, ben de işe gidiyorum, ofise gidiyorum. Kendime bir poğaça aldım kahvaltı niyetine. Bu akşam iş çıkışı MT'lerle beraber dışarı çıkacağız. Güzel bir akşam olacak. O yüzden heyecanlıyım. Arabasız geldim. Otobüsle. Hava bir tık soğuk. Kat kat giyindim ama yine de üşüyorum şu an. 5 dakikaya falan ofiste olacağım. Bugün 11.30'da toplantım var. 2-3'e kadar sürer büyük ihtimalle. Bakalım nasıl bir gün olacak. Başlayalım güne.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de
Evet dostlarım, saatlerimiz 9'u 5 geçiyor. Ben de az önce poğaçamı yedim. Şimdi yöneticimin yanına ineceğim ve gün içinde yapmam gerekenleri soracağım. Bir de birkaç sorum daha var ona. Dünden gelen bir şey, dündeki iş. Dün yaptığım işlerle ilgili sormam gereken birkaç bir şey var. Onlar için onun yanına iniyorum. Sonrasında iş güç, yani ne anlatabilirim çok bilmiyorum. Poğaça biraz çok geldi. Bir de hızlı yedim. Gerçekten acıkmıştım çünkü. Biraz hızlı yiyince de mideme oturdu şu an. Neyse.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Saatlerimiz şu anda 11.30. Ben de bir kahve yapacağım kendime. Aslında yani filtre kahve var ve onu koyacağım. Allah, ayağımı vurdum. Size bugün ne giydiğimi göstermedim. Üstümde Intimissimi'nin bu kaşmir bluzlarından kırmızı renklisi var. Bendeki kayık yaka. Altıma da Suud'un yün kırışımlı pantolonunu giydim. Koyu gri renkte. Ne olur ne olmaz gri bir kazak da aldım üstüme. Ama şu an ofis çok sıcak, o yüzden ona ihtiyacım yok. Ama akşam dediğim gibi MT'lerle dışarı çıkacağız. O yüzden kazak da aldım yanıma. Koyu gri de kaşe montum var. Kazağımın markası Zara. Kabanımın markası da eski sezon Zara. Pardon, Mango. Mango. Böyle. Ne giydiğimi de göstermiş oldum size. Gülseren ablacığım. <laughs> Çıkmak ister misin? İstemez misin? Tamam, kapattım.
Evet dostlarım, şimdi bir araya çıktık bahçemize. Öğle yemeğinden önce bir 10 dakikalığına. Bahçe çok güzel. Bu ofiste en sevdiğim yer bahçe. Senin Arzu?
Benim de bahçe.
En çok neyi seviyorsun ofiste?
Seni.
<laughs> Yerim ya.
MT'leri seviyorum.
Akşam için heyecanlı mısın?
Akşamleyin ne giyeceğimi düşünüyorum, evet.
Çıkıyoruz ya. Ben bugünkü geldiğim kıyafetleyim yani. Berkay evine gidip duş alıp <laughs> hazırlanıp gelmeyi planlıyor.
Saat 8'de. Ya o çocuk niye öyle yapıyor?
<laughs>
Bak gerçekten ne zaman dışarıya çıksak en geç Berkay geliyor. Biz bekliyoruz oturup.
Gerçekten ne zaman?
Kızmasın buna.
Aa Berkay iyi insan iyi lafın üstüne gelmiş.
Aynen.
Berkay geliyor.
Berkay tam dedikodunu yapıyoruz.
Berkay!
Evet, hem de şey YouTube'a karşı.
Kameraya YouTube'a karşı dedikodunu yapıyorduk şu an.
Biraz daha bekleyeyim. 5 dakika daha bekleyeyim, ondan sonra geleyim.
Yok, yeteri kadar yap.
Ha.
Yiğit'cim, Berkay'cım hoş geldiniz aramıza.
Selamlar, ben de katılabilir.
Öyle ağzımızı açarak sakız bak YouTube'a çıkıyorsun.
Dedikoduya ben de katılabilir miyim?
Dedi ki
Katılabilirsin.
Tamam.
Berkay akşam geç gelecek.
Nerede kalmıştık?
Akşam duş alıp hazırlanıp gelmen hakkında konuşuyorduk.
Dedi ki
Evet, duş alıp
Hepimiz ofisten çıktığımız gibi geleceğiz. Sen neden gidip hoş geldin?
duş almak.
Hoş bulduk.
<laughs>
Duşunu sabah alsaydın.
Üşürüm oğlum, niye sabah alayım?
Tam akşam alsaydın.
Bak üşüyormuş.
Tamam işte akşam alacağım.
Dün akşam.
dün akşam
Hayır.
Oo, aynı etkiyi vermiyor işte abi.
Tercih etmiyorum. Tercih etmiyorum ya.
Aynı etkiyi vermiyor maalesef.
Ama biz seni şimdi bekleyemeyiz ki. Senin gelmen 3 saat.
Beklemeyeceksiniz. Siz oturacaksınız, biranızı
minimum 3 saat.
Minimum 3 saat
içeceksiniz.
Berkay kaçta gelir masaya?
bu arada.
Siz oturacaksınız, biranızı
8 en erken.
Berkay
Oğlum senin sabah
içeceksiniz.
O da
6.30'da en erken
makyajın yoktu şu an.
6'da,
9.
Ben de ardından duşumu alıp geleceğim.
akşam 6'da ofisten çıkarsa 8'de gelir en erken.
Berkay yemeğini yiyecek abi, tamam mı?
Zaten.
Gidecek 6'da çıkacak.
Oo var ya.
Zaten tabii canım.
Evet.
Sporunu yapacak abi.
Ay.
Spor yapmam oğlum, yapayım.
Bol protein, az kalorili
Değil mi?
Bol protein.
yemeğini yer.
Aynen geldi geldi. O
Zaten
Sonra duşunu alacak.
duble
besinin ama.
Güzel güzel.
tavuğu var ya.
Sen yine kadar büyük ihtimal biz dağılmış bile olabiliriz.
Aa.
Yok kanka, o kadar da değil yani. Kadıköy'e gidip de 8'de dağılıyorsan ben zaten bir şey demiyorum sana.
Gel, ben sen gelmem falan. Şimdi hiç gelmemeye karar veriyor.
O iki diyen olur.
Kim? Kalpli çoraplar.
Eteğim. Bugün böyleyim.
Çok güzelsin. Arzu sen ne giydin bugün? <laughs> Zeynep.
Şok oldum ya.
Dostlarım burada videoyu birazcık bölüyorum. Bu videonun sponsoru olan Sorbil hakkında sizlere biraz bilgi vermek istiyorum.
Sorbil'i ne kadar sevdiğimi zaten biliyorsunuzdur bence. Düzenli olarak kullandığım bir uygulama. Sorbil 4 ana kategoride 140'tan fazla eğitim videosu bulunduran online bir eğitim platformu. Diğer online eğitim platformlarından en büyük farkı abonelik sistemiyle çalışması. Yani siz Sorbil'e abone olduğunuzda bu bahsettiğim 140'tan fazla videoya erişim sağlayabiliyorsunuz, hem de sınırsız bir şekilde. Bildiğiniz üzere diğer online eğitim platformlarında bir kursa, bir eğitime ücret ödüyorsunuz ve o eğitimi alıyorsunuz. Sadece o videoları izleyebiliyorsunuz. Sorbil'de ise bu 4 kategoriye de ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Çok sunuz dedim. İnanılmaz fazla sunuz oldu. Bu 4 kategori kariyer ve kişisel gelişim, yabancı dil ve yazılım hakkında. Yani aslında aradığınız bütün eğitimler var. Aynı zamanda dilediğiniz zaman iptal edebiliyorsunuz. Tamamladığınız her eğitim için İngiliz Akreditasyon Kurumu olan CPD onaylı bir sertifika mailinize direkt olarak düşüyor. Bunun için ek bir ücret talep edilmiyor ve bu sertifikayı CV'nize ekleyip kullanabilirsiniz. Özellikle yurt dışında master ya da yurt dışında iş imkanı arıyorsanız bu sertifika bence kesinlikle çok işinize yarayacak. Çünkü uluslararası geçerli olan bir sertifika. Ve dediğim gibi eğitim bittiğinizde ekstra hiçbir şey yapmadan otomatik olarak bu sertifika size geliyor. Sorbil App Store ya da Google Play Store'lardan indirip uygulamaya da ulaşabilirsiniz ya da web sitesinden direkt olarak internetten de giriş sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda Billy isimli bir yapay zeka var Sorbil'de. Bu zaten bayağıdır var aslında. Ve gerçekten de eğitim alırken kafanıza bir soru takıldığında 7/24 ulaşabileceğiniz bir eğitim danışmanınız gibi bir şey o Billy orada. Ben yani Billy ile sohbet edebilir, Billy ile yabancı dil çalışıyorsanız yabancı dil sorularınızı sorabilirsiniz. Yazılım öğreniyorsanız yazılım sorabilirsiniz. Ve ekstra olarak size de haber vermek için heyecanlı olduğum bir özellik eklendi Billy'ye. Artık bir de kişisel öğrenim hedefinize göre kişiselleştirilmiş öğrenim yolculukları hazırlanıyor. Yani aslında kendi hedeflerinizi belirlediğinizde ve bu hedeflerinizi Billy'ye aktardığınızda size özel bir yolculuk paketi, roadmap hazırlıyor yani. Ve ben gerçekten bunun için çok sevindim. Çünkü ben genel olarak yapay zekayı hayatım için kullanıyorum. Yani herhangi bir konuda tavsiyeye ihtiyaç olduğunda, işimde, özel hayatımda, sporumda, beslenmemde, her konuda kullanıyorum. Ve Billy de size özel bir yolculuk hazırlıyor. Yani bence bu aşırı heyecanlı bir şey. Size daha önce almış olduğum eğitimleri bahsetmiştim. Eğer hiç denk gelmediyseniz de şöyle söyleyeyim. Ben yogadan meditasyona, nefes egzersizine, Excel eğitiminden Almanca'ya kadar o kadar çok kullanıyorum ki Sorbil'i hayatımda. Benim çok işimi kolaylaştırıyor. Mesela iş hayatındayken öğrenmem gereken şeyleri Sorbil sayesinde öğrenebiliyorum. Boş olduğum anlarda eksik olduğum yerleri Sorbil'den sağlıyorum. Çünkü gerçekten çok uygun bir fiyata böyle bir eğitime erişmek çok güzel bir şey. Ek olarak şunu da söylemek istiyorum. Bu eğitimleri aldığınız insanları merak ediyor olabilirsiniz. Zaten bir eğitim kursuna girdiğinizde göreceksiniz orada da. Aldığınız eğitmenin adı soyadı yazıyor. Bunu Google'da araştırarak ulaşabilirsiniz. Ama sizi temin ederim ki Bu eğitmenler alanında uzman insanlar ve Sorbil'in kalite kontrol denetimlerinden geçerek oraya gelmiş insanlar. Eğitim aldığınızda zaten o farkı da hissediyorsunuz. Yani gerçekten bilen birinden, hani böyle mış gibi yapmayarak size anlatan birinden eğitim aldığınızı görüyor ve hissediyor oluyorsunuz. Benim mesela ben Excel eğitimini bitirdim Sorbil'de. Hem birinci eğitimini hem ikinci eğitimini. Benim el pratikliğim çok hızlandı. Bilmediğim çok şey vardı mesela o konuda. PowerPoint eğitimi de aldım bu arada. Çünkü ben işim gereği çok fazla sunum hazırlıyorum. Yani ve o PowerPoint'in inanılmaz özellikleri var. Öğrenim hayatım boyunca kaç kere sunum yaptığımı bilmiyorum İTÜ'deyken de. Ama iş hayatına geçince hani sunum ne demek ben burada öğrendim. Ve bunu öğrenmemde de Sorbil bana çok yardım etti. Çünkü hani iyi bir sunum hazırlamam gerekiyor. Böyle değişik değişik şeyler var PowerPoint'te. Bunların hepsini kendimde geliştirmek adına Sorbil'den aldım. Fiyatın uygun olduğundan bahsetmiştim. Tabii ki bunu da belirtmem gerekir. Sizlere özel eda40 kodum var. eda40 kodu. Bu kod sadece web sitesinde geçerli, onu söyleyeyim. Bu kod ile aylık 42 TL, yıllık 210 TL gibi bir fiyat oluyor. Evet, doğru duyuyorsunuz. 210 TL ile bu 140'tan fazla eğitime sınırsız bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Ama şunu da belirtmem gerekir ki bu fiyatlar ile son ay. O yüzden eğer satın almayı planlıyorsanız biraz az süreniz kaldı. Bence bu fiyatları kaçırmayın fikrimce. Videoya devam edebiliriz. Umuyorum ki videoyu da beğeniyorsunuzdur bu arada. Benim çok içime sindi bu video. Evet dostlarım, şimdi saatlerimiz 2.30. Saat 2.45'te bir toplantıya gireceğim. Max yarım saat sürmeli çünkü 3.30'da diğer toplantım var. Bu şimdiki gireceğim toplantı third party, yani farklı bir şirketle yapacağım bir toplantı olacak. Almak istediğimiz bir hizmet hakkında detayları konuşacağız. Bu şekilde bir 15 dakikam var. Bu 15 dakikada soracağım soruları vesaire bir kafamda toparlayacağım. Bakalım nasıl geçecek. Merhabalar. Değil mi? Evet, çok sevindim müsait olmanıza.
Şimdi diğer toplantıya giriyorum ama bu bayağı kalabalık oluyor bu toplantı. Yani yaklaşık 25 kişi falan oluyor. Orada çekim yapmam çok zor. Ufacık bile bir şey çekersem buraya eklerim. Ama bir 2-3 saat sürer diye düşünüyorum. O bir tık daha komite olduğu için haftalık komite, haftayı konuşuyoruz. Ondan dolayı böyle. Sizlere update edeceğim. Biraz karnım ağrıyor. Ayın o günündeyim çünkü. Bugün oldu ve karnım ağrıyor. Böyle. Evet dostlarım, mini bir update verecek olursam saat şu anda 6'ya 10 var. Ben de toplantıdan çıktım. Son iki işim var. Onları yapacağım. Keşke yanında allık olsa. Yüzümün rengi kalmamış hiç. Evet dostlarım, şimdi ofisten çıkıyoruz.
İyi hafta sonları, hoşçakalın.
Saatlerimiz 7'yi 10 geçiyor. Ya Arzu!
Yiğit gelsene, gelsene.
Bir şey diyeceğim, buraları keseceğiz mi? Taksi çağırdık, taksiyi bekliyoruz.
Aç şurayı çeksene böyle karanlıkta falan güzel olur, geçiş olur.
Ben buraya ilk taşındığımda çok sıkışmıştım.
Ne olacak ki? Gerçekten Berkay'ın Dolares. Dolares. <laughs> Çok iyi değil mi?
Hiçbir özelimiz
Çok iyi.
Oğlum geçen Gizem geldi bana, biz onu konuştuk adı.
dolarımız kalmadı.
Benim aklıma hatta şey geldi.
Diğer atları da güzel Berkay.
Ne?
Bir gün vadeli hesap geldiği zaman onlara özel isim çalışalım.
Beğendim.
Bence iyi fikir.
Evet dostlarım, sizlere bir bay bay dememişim. Hemen bay bay demeye geldim. Editi yeni bitirdim. Umuyorum ki bu videoyu beğenmişsinizdir. Ama kapatmadan önce sizlere ufak bir alışverişimi göstermek istiyorum. Çünkü bugün kargosu geldi. Videonun başında hatırlıyorsunuzdur, böyle size sivilcelerimi gösterdim ya. Benim bu ara cildim yine delirdiği aralardan birinde. Artık biliyorsunuzdur, cildim bozuluyor. Arada düzeliyor. Sonra keyfine göre tekrar bozuluyor. Ama artık buna bir dur diyorum. Çünkü ben adam gibi bir cilt bakımı yapmıyorum. Bu da benim kendime öz eleştirim olsun. Kendime Kore 10 adımlı cilt bakım rutini oluşturdum. Ve gerçekten de Kore ürünleri aldım. Korendi diye bir site var. Belki duymuşsunuzdur. Oradan aldım. Orada reklam falan da değil. Hani oradan aldığım için söylüyorum eğer merak ediyorsanız. Sizlere aldıklarımı göstereceğim. 10 adımın 10'unu tamamlayamadım bütçesel problemlerinden ötürü. Ama bayağı bir şeyini tamamladım. Sadece şey eksik kaldı. Peeling almadım. Bir de gözaltı kremi almadım. Şimdik. Önümde de şu an onu açıyorum. İlk olarak şöyle bir balm aldım. Buradan merak ettiğiniz varsa aşağı yazın. Ben onun adını yazayım size. Çünkü hepsini söylemem zor olur. Bu böyle makyajınızı çıkartırken yağ gibi böyle. Hani su gibi değil de dokusu zaten şöyle bir şey. Göstereyim. Ya pek belli olmuyor da sert bir şey. Yağ gibi geliyor öyle ve böyle dokunarak çıkartıyorsunuz. Bunu da çıkartıyorum makyajı. Sonra Cosrx diye mi okunuyor bilmiyorum. Onun şöyle bir Good Morning jelini aldım. Bununla ilgili güzel yorumlar vardı. Bunu aldım. Bununla da yüzümü yıkayacağım. Sonra şöyle bir tonik aldım. Tonikle yüzümü sileceğim. Daha sonra serumlarımız geliyor. Serumların da markası Cosrx bu arada. Şu bir tanesi var Snail diye. O çok böyle bayağı popülerdi bu arada. Ben kendi cilt tipime uygun aldım. Benimki karma akneye eğilimli. Ona göre filtreleyebiliyorsunuz sitede. Yani böyle işte esans mı denir, serum mu denir? Bunlardan aldım. Bir de dark spotlar için yani koyu leke kremi aldım. Lekelerim de var çünkü benim burada. Şu üçünü uyguluyorum serumumu. Sonrasında nemlendiricimi uyguluyorum. Nemlendiricimin markası, yani neyse sorarsınız yani. Bir tane de nemlendirici aldım. O da şöyle biraz küçük geldi beklediğimden ama yoğun bir yapısı var. O yüzden bence bayağı bir süre gider. Sonrasında sabahları sunscreen'imi uygulayacağım. Güneş kremimi.
Son olarak da bir tane kil maskesi aldım. Bu da Mixsoon diye bir markanın. Sadece bu maskeyi kullanacağım. Bunu da haftada 2 yapacağım. Çünkü öyle öneriliyor bu arada, 2-3. Ben genelde haftada 1 yapardım. 2-3 yapacağım. Dediğim gibi tek eksiğim şu an gözaltı kremi, bir de peeling. Çok aceleleri yok gibi hissediyorum. Birazcık bekleyebilirler. En azından bir 10-15 gün. Her neyse, biraz hızlı konuştum çünkü kameramın şarjı bitiyor. Orada kırmızı kırmızı yanıyor. Beni panikletti. Ama size bu yaptığım alışverişi de göstermesem olmazdı. Çok heyecanlıyım çünkü. Yani biraz uzun sürdü gelmesi. 10 gündür falan bekliyorum. Kargomun ulaştığı haberini öğrendiğim andan beri eve gelmeyi ve bunlara kavuşmayı bekliyordum. Böyle bunları kullandıkça detaylı sizlere bir sonraki videolarımda aktarım yapacağım. Ki zaten belli de olur. Cildim güzelleşecek çünkü. Artık inat ettim. Artık inada bindi. Cildimin bu halinden sıkıldım. Yeme işlemi düzeltiyorum. Su içiyorum bu arada. Su demeyin bana. Yani suyumu içiyorum. Da yani niye cildim böyle bilmiyorum. Genetik bence. Ben bir noktada genetik ya da hormonal mi? Valla bilmiyorum. Ama ben bunların bana iyi geleceğini hissediyorum. Update edeceğim size. Hepinizi bol bol öpüyorum. Umuyorum ki bu videoyu da beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.